Usta sen iyi misin? İstiyorsan toplantıyı iptal edelim.
Ya usta iyi olur ama şimdi adamlar gelmiştir, olmaz, ayıp olur.
Ne olacak abi, canın sağ olsun. Sen bize lazımsın.
Keşke Sinem'e söylesen. Şu canına yandığımın dünyasında bir ona lazım değilim.
Nasıl Sinem, yine aynı mı?
Aynen. Hepimiz atlattık travmayı, bir o atlatamadı.
Ne yapsın? Kolay mı atlatmak?
Değil tabii de hepimiz yaşadık be oğlum. Bak Mehmetcan'a, aslan gibi ayakta çocuk. Sinem de dibi delik benzin bidonu gibi. Kibrit çaksan parlayacak, söndürebilene aşk olsun.
Geçer. Bu da geçer.
Geçer. Geçer de delip geçiyor işte.
Ali. Sizi tanıştırayım. Sirinfit Spor Salonları zincirinin sahibi Ulaş Bey. Bülent Bey de genel müdür yardımcımız.
Hoş geldiniz. Spor salonları ha?
Onu İstanbul'da olmak üzere 25 tane tıkır tıkır işleyen şube.
Maşallah. Sizin bize ihtiyacınız yokmuş o zaman.
<laughs> Olur mu? 25'i 50 yapmak istiyorum belki. 50'yi 100, bilemedin 75.
Marie ile ve Yeşim'le tanışmışsınızdır.
Evet, içeri girer girmez gözümü kamaştırdılar. Mecburen tanıştık.
Buyurun.
Ya ne zamandır baş başa gezemedik. Bir şeyleri yiyip içemedik. Biliyorum ama ben ne yapabilirim Mehmetcan? Ben istemiyor mu zannediyorsun? İstiyor musun?
Mehmetcan kendine gelmiş belli.
Şirin ya, rahat bırak ama.
Ama yedik sanki anı.
Ya çocuğa sen ne zarar ver ya?
Erkek milleti değil mi? Hepiniz aynısınız işte.
Okul çıkışı diyorum halbuki. Bugün mü? Evet, okul çıkışında. Servise bineceğiz ama çıkışta. Servise gideceğiz o zaman. Sonra? Bilmem, gezeriz, sinemaya gideriz belki. O zaman eve geç kalırız. Yarısında çıkarız. Önemli olan baş başa olmak değil mi? Tamam. Oley be!
Memo Can, hayırdır ne oley?
Baba sen hayırdır? Nereden çıktın sen ya?
Ben okula yeni müdür yardımcısı olarak atandım da onu size söylemeye geldim.
Ne?
Şaka şaka. <laughs> Seni çıkışta alacağım da onu söyleyecektim.
Annenle de babanla da konuştuk Mehmetcan. Bir süre böyle olması daha iyi olacak.
Hadi iyi dersler.
Derse geç kalmayın, tamam mı?
Of ya. Boş ver Mehmetcan. Başka zaman gideriz. Hayır, planımız hala geçerli. Merak etme, halledeceğim.
Valla artık eskisi gibi değil. En ufak spor salonuna gittiğinizde bile büyük salonlardaki aletleri bulabiliyorsunuz.
Evet, Ali haklı. Sizin salonun farkını öne çıkarmamız gerekiyor.
Mesela?
Ne demiştiniz? Yani neydi? Her şey sağlıklı ve cool.
Evet, mottomuz bu.
Ya önce şu cool'u havalı yapalım bence.
Cool iyiydi ya.
Yok yok, vallahi havalı daha iyi olacak. Yani sizin bu sağlıklı ve havalı gençlik mottonuzu kullanacağımız spor salonlarında diğerlerinden biraz ayırmamız lazım. Bunun da yolu belli.
Nedir?
Şudur.
Hadi gönder gelsin. <clears throat> Öbür fotoğrafa geçelim. Gençlerin en rahat ettikleri ortamları, yani ne bileyim işte kafe, bar gibi geçelim. Geç bu numarayı. Geç geç. Ha mesela kafeleri ve barları sizin Slim and Fit spor salonlarınıza taşıyacağız. Yani o konsepti sizin salonlarınızda uygulayacağız. Yani kafe ve bara gitmek yerine çok daha rahat edecekleri sizin spor salonlarınıza gelecekler. Spor salonuna geldikleri için aynı zamanda spor yapacaklar ve Slim and Fit spor salonlarının sağlıklı gençlik mottosunu da böylece yerine getirmiş olacağız. Atıyorum Maria da eşim bir erkek arkadaşıyla buluşacağı zaman sizin spor salonunuza randevu verecek.
Hop hop Ali'cim bizi karıştırmasaydım.
Ne düşünüyorsunuz?
Böyle acayip bir fikir için ne denirse onu diyorum. Bayıldım. Süper.
Bravo.
Bench'te kaç basıyorsunuz?
3-5 bir şeyler basıyoruz işte.
Güzel, siz de reklamda oynatırız. Bu iş de hallolur.
İş bizde o halde.
Evet, iki şirketle daha görüşecektim ama bu durumda onlara gerek kalmadı. İş sizindir.
Ulaş Bey, inanın çok memnun kalacaksınız bizden. Çok doğru bir karar.
Biliyorum.
Ben bütün taslakları da hazırlayacağım size.
Tamamdır, ben kaçtım o zaman.
Ben sizi getireyim isterseniz.
Gerek yok, Ali Bey bana eşlik eder.
Buyurun.
İyi günler Ulaş Bey.
Bakın görün işte. 2 dakikada nasıl kafa kopartılır görün.
Vallahi ağzım açık kaldı, hiç yalan söylemeyeyim.
Ali'yi sevdi galiba Ulaş Bey. Hı?
Canım Ali herkes seviyor da önemli olan Ali'nin Ulaş'ı sevmesi.
O zaman gece hayatıyla aranız iyi.
Vallahi tam tersi. Hiç yok diyebiliriz.
Aşk olsun. İnsan hem bu kadar slim fit olur hem de kendini eve kapatır mı günah. Arada bir dışarıya çıkmak lazım. Mesela bu gece çıkalım. Önce yemeğe gideriz, sonra oradan kulübe geçeriz. Hı? Yalnız da olmayız.
Ulaş Bey yani nasıl söyleyeyim ben fena halde evliyim.
<laughs> Ondan bende de var. Ama bakın, takıp çıkarabileyim diye ortasını delik yapıyorlar. Görüşmek üzere, bekliyorum.
Vay, muhabbeti sardı ha.
Yok be kanka. Yarası kendine reklam değil, eğlence arıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.